Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyenler, öncelikle Ramazan-ı Şerif ayınız mübarek olsun. Ramazan-ı Şerif dolayısıyla Ramazan nasihatleri, Ramazan tembihleri adı altında bir program gerçekleştirileceği ifade edilmişti. Bu esnada da tarafıma hediye olarak gelen şöyle bir evrak ulaştı. Bu evrak hakikaten çok kıymetli, çok değerli. Öyle ki bu zamanda bu evrakın elime ulaşması da ayrı bir heyecan müteessir etti. Ve bu evrakın içerisinde yazanları sizlerle paylaşmayı murad ettim bu vesileyle. Şöyle ki bu kıymetli evrak Hasan Efendi Hazretlerinin merhum seneler evvel camisinde cemaate irad etmek üzere bizzat kendi eliyle hazırlamış olduğu hutbesi. Tabi evrakı okuyunca, yani Türkçeleştirince, sadeleştirmeye çalışınca şu ifadeler anlaşıldı ki Ramazan-ı Şerif ve oruç ile alakalı olduğu bu hutbenin. Dolayısıyla tam da böyle nasihatlerin yayınlanma e, kararı alındığı bu zamanda özellikle sözlerin en kıymetlisi, sözlerin en büyüğü, büyüklere ait olan sözlerdir fehvasınca özellikle bu yazıyı sizlerle de paylaşmak istedim. Hakikaten Allah dostlarının, kıymetli zatların gönlünden diline, dilinden eline, kaleminden kağıda aktarılan bu güzel nasihatleri sizlerle beraber Ramazan-ı Şerif nasihatleri itibariyle can kulağıyla dinlemeyi tavsiye ediyorum. İnşallah bu vesileyle kısaca evrakı sizlerle beraber okumuş olayım. Özellikle herhangi bir yorum katmamaya gayret edeceğim. Bizatihi onun lisanıyla, onun gönlüyle hitap etmeye çalışacağım. Sadece bir aracı olarak burada bulunacağım. Özellikle bazı noktalar var ki, çünkü bu müsvedde olarak hazırlanmış bir kağıt. Yani hutbeye çıkmadan evvel bir ön hazırlık yapılmış. Ayet-i kerimenin işte bir kısmı yazılmış vesaire gibi noktalar olabilecek, kısaltmalar yapılmış olan yerler olacak. Onları da size kısaca izah ede ede ilerleyeceğim ve bu şekilde bu programımızı hitama erdirmiş olacağız. Öncelikle hemen başında evrak aynen şu şekilde başlıyor. Hutbe, Ramazan-ı Şerif ve oruç. Elhamdülillahillezî, öyle bir Allah'a hamdü senalar olsun ki, öyle bir Allah'a hamdolsun ki, feddale şehre Ramazan, Ramazan-ı Şerif ayını faziletli kıldı, üstün kıldı. Ala sairi şuhur, sair olan diğer aylar üzerine Ramazan-ı Şerif'i faziletli kılan Allahü Teala'ya hamdolsun. Elhamdülillahillezî, öyle bir Allah'a bütün hamdler ait olsun ki, enzele fihi kitaben, bu bahsettiğimiz ayda kitabı indirdi. Huvel huda ve nur. O kitap nur ve hidayettir deniyor. O kitap nur ve hidayettir. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Burada tabi kısaltma kullanmış. Hutbe dinleyen kardeşlerim orayı anlayacaktır. Emma ba'd, yani bu girizgahtan sonra hemen hutbeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kâle Allahu Teala, Allahü Teala buyurdu ki: Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an, şehru Ramazanellezî unzile ilah yazmış özellikle. Şehru Ramazanellezî, bu Ramazan-ı Şerif öyle bir aydır ki ünzile, o ayda nazil oldu, indirildi. İlah, yani ila ahiril ayet demektir bu. Ayetin sonuna kadarını okuyacağım, aklıma hatırıma gelsin diye bu şekilde kısaltma yapılır ulema tarafından. İla ahiril ayet demektir. Yani ayetin devamını da Burada zikredecek. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Ayet-i kerimenin devamına kadar okuyacak. Zaten hutbenin aşağısında da ona bir işaret söz konusu olacak. Muhterem Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif ayı mübarek bir aydır. İnsanı sapıklıktan doğru yola, cehaletten ilme, karanlıktan aydınlığa ve şehvetten insanlığa sevk eden ve saadet yolunu gösteren Kur'an-ı Kerim bu ayda nazil olmaya başlamıştır. Yapılan iyiliklere yüzlerce kat sevap verilen Kadir Gecesi de bu aydadır. Bu ay hayır ayıdır. Bu ay yardım ayıdır. Bu ay bağış ayıdır ve rahmet ayıdır. İhsan ayıdır. Çünkü bu ayda Kur'an-ı Kerim geldi ve oruç farz kılındı. Cemaat-i Müslimin, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki Ramazan-ı Şerif insanı doğru olana iletir. Burada sadece belgede doğru olarak yazmış. Yani ayet-i kerimenin mealini yazmış. Hani ayet-i kerimede buyuruluyor ya, Şehru Ramazanellezi, bu Ramazan ayı öyle bir aydır ki ünzile fihi, onda indirildi, nazil oldu. El Kur'anu, Kur'an-ı Kerim, hüden, doğru yola ileter linnas, insanları. İşte bu ayet-i kerimeye hemen burada iktibas yapıyor. O ayetin devamını işte tam burada anlatacağım şeklinde not almış. Seyyidül Enbiya aleyhi ekmelü't tehaya Efendimiz bir hadisi şerif buyurmuştur şeklinde bir hadis yazmış ve orayı bir el işaretiyle sayfayı bölmüş. Dolayısıyla buradan itibaren bir hadis-i şerif başlayacak artık, onu ifade ediyor. Şimdi hadis-i şerifin bizlere mealen aktarıyor. Dini İslam beş esas üzere değin bina kılınmıştır. Hani o meşhur Büniyel İslamu ala hamsin hadis-i şerifi, işte burada onu zikredecek. Dolayısıyla e, o hadis-i şerifte zikredilmiş olduğu üzere namazdan bahsedecek. Daha sonra oruç, biliyorsunuz, ondan da bahsedecek ve buradan oruca devam edecek. Dediğimiz gibi müsvedde olan kağıtlarda bir kısmını yazıyor veya mealen yazıyor. Daha sonrasını kendisi ifade edecek. Hutbesine bir sonraki sayfada aynen şu şekilde devam ediyor. Cemaat-i Müslimin, Allah-u Azimuşşan zamanlar içinde mukaddes zamanlar, mekanlar içinde mukaddes mekanlar, insanlar içinde mukaddes insanlar yaratmıştır. Mukaddes bir zaman olan Ramazan-ı mübarekte beşeriyetin saadet rehberi olan Kur'an-ı Kerim, mekanlar içerisinde en mukaddes mekan olan Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuştur diye ifade edeceğiz. Burada nazil olarak noktalamış yazısını. Daha sonra bir hadis-i şerif okuyor yine. Men sâme Ramazan, her kim Ramazan ayında oruç tutarsa imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak her kim Ramazan-ı Şerif'te e, oruç tutarsa Allahü Teala geçmiş bütün günahlarını affeder. Devamında oruç sayesinde müminlerin ruhlarının kirli kalplerine rikkat, merhamet ve insanları melek hale getiren bir ibadettir oruç. Bunu ifade etmiş ve devamında şöyle zikrediyor. Ey Müslümanlar! Bu mübareği şanına layık bir suretle ihyaya çalışalım.
Lisanımızı gıybetten ve iftiradan, sair malayani şeylerden muhafazaya dikkat edelim. Kıymetli vakitlerimizi kahve gibi eğlence yerlerinde faydasız şeyler ile zayi etmeyelim. Meşru şekilde işlerimizle, ibadetlerimizle meşgul olalım. Cenab-ı Hak ibadet ve taatte bulunan, çalışıp helalinden kazanan kullarından razı olsun. Son üç satırda şunları ifade etmiş. İzâ ehelle hilâle Ramazan sâhal arşu vel kürsiyyu vel melâiketu ve mâ dûnehum. İzâ ehelle hilâle Ramazan. Ramazan hilali parladığı zaman sahal arş vel kürsi. Arş ve kürsi bir nara atarlar. Bir sayha nara atarlar. Vel melâiketu ve mâ dûnehum. Melekler ve onların dışındakiler de şöyle bir nidada bulunurlar. Tuğba, müjdeler olsun ki kime? Li ümmeti Muhammedin, ümmeti Muhammed'e müjdeler olsun. Bima indallah. Allah-u Teala'nın indinde olan vesilesiyle. Yani bu Ramazan-ı Şerif'in gelmesi sebebiyle ümmeti Muhammed'e müjdeler olsun diye bir nara atarlar. Bir sayha koparmış olurlar diyor. Devamında vestevferat ve istiğfar eder. Lehumuş şemsu vel kevakibu ve tuyuru ve semek. Ve bu vesileyle Ramazan-ı Şerif'in gelmesi vesilesiyle ümmeti Muhammed'e hem güneş, hem yıldızlar, hem kuşlar, hem balıklara varıncaya kadar bütün mahlukat insanların günahları için bu mübarek ayda istiğfar ederler buyuruyor. En sonunda da bu hadis-i şerifle hitam etmiş oldu. Rabbim inşallah bu güzel aydan istifademizi ziyade eylesin. Bu güzel nasihatleri uygulamaya bizleri muvaffak eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.